Allah'tan başkası için, yarattı. Demek. Ebu'l Abbas Kalanisi Hazretleri kelam alimidir. İran'da reyde doğdu. Bağdat'a giderek kelam ilmi tahsil etti. İmam-ı Eşarî Hazretleri ile görüşürdü. 4. Miladi 10. Yüzyıl başlarında vefat etti. Buyurdu ki, Allahü Teala'nın sıfatı zatiyesi, üluhiyet sıfatları. Şunlardır kıdem, Allahü Teala'nın varlığının evveli olmaması. Bekâ, Allahü Azimüşşan'ın varlığının ahiri olmaması, buna vacibül vücud denir. Delili, Hadid suresinde üçüncü ayeti kerimesidir. Kıyam bir nefsiyi, Allahü Teala'nın, zatında ve sıfatlarında ve efalinde, kimseye muhtaç olmamasıdır. Delili, Muhammed suresinin son ayeti kerimesidir muhalefetül lil havadis, Allahü Teala'nın zatında ve sıfatında kimseye benzememesidir. Delili, Şura suresindeki 11. ayeti kerimesidir. Vahdaniyet, Allahü Teala'nın zatında ve sıfatında ve efalinde şeriki ve naziri yoktur. Delili, İhlas suresindeki birinci ayeti kerimesidir. Alimlerin çoğuna göre, vücut. Yani var olmak da, ayrıca bir sıfattır. Böylece, sıfatı zatiye, altı olmaktadır. Allahü Teala'nın sıfatı sübutiyesi, hayat, ilim, sem, basar, irade, kudret, kelam, tekvindir. Hayat, Allahü Teala'nın, diri olmasıdır. Delili, Bekara suresindeki 255. ayeti kerimesinin baş kısmıdır. İlim, Allahü Teala her şeyi bilir. Delili, Haş suresindeki 22. ayeti kerimedir. Sem, Allahü Teala her şeyi işiticidir. Delili, İsra suresi birinci ayeti kerimesidir. Basar, Allahü Teala her şeyi görür. Delili, yine İsra suresi birinci ayeti kerimesidir. İrade, Allahü Teala'nın dilediği olur. O dilemezse, hiçbir şey olmaz. Varlıkları dilemiş, yaratmıştır. Delili, İbrahim suresi 27. ayeti kerimesidir kudret Allahü Teala'nın her şeye gücü yeter. Delili, Ali İmran Suresi 165. ayeti kelimesidir. Kelam, Allahü Teala'nın söylemesi olmasıdır. Delili, Nisa Suresi 164. ayeti kelimesidir. Tekvin, Allahü Teala halıktır, yaratıcıdır. Her şeyi yaratan, yoktan var eden odur. Ondan gayri yaratıcı yoktur. Yerlerde ve göklerde ekai bir mahlukatı vardır ve cümlesini yaratan odur. Ondan başkası için, yarattı. Demek küfür olur. İnsan bir şey yaratamaz. Delili, Zümer suresi 62. ayeti kerimesidir. 21 Şubat 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek.